Evet, şu anda da Seferihisar Halk Pazarı'ndayız. Gördüğünüz gibi vatandaşlar maskeli alışverişlerini yapıyorlar. Satıcılarımız da maskeli.
Hatta birisi var.
Kolay gelsin.
Teşekkürler abim. Bir de bu şey Pull&Bear'ın bak marka çok iyi.
Haftaya. Tamam, bundan haftaya gene deneyeyim ben.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet, nasıl gidiyor pazar?
Hoşça kal hocam. Valla umduğumuz gibi değil tabii ki ama yapacak bir şey yok. İlk pazar açıyoruz daha yeni.
Peki satışta en çok güçlük çektiğiniz ne oluyor?
Fiyat.
Fiyat, değil mi?
Tabii aynen.
Evet.
Fiyat konusunda tabii ki sorun. Hoş geldiniz.
Evet, şu anda Türkan Hanım'ı görüntülüyoruz.
Usta senin işin var mı?
Ya saçmalama.
Türkan Hanım merhaba.
Ya kapat kapat.
<laughs> Ne habersin?
Kapat şunu.
Çektim ama.
Ha? Ne yapıyorsun?
Giderken haber ver. Ne yapayım ya?
Hiçbir şey değil.
Hiçbir şey de yok. Gelen milletin son anda haberi olmuş. Nasıl geldik? Apar topar geldik diyorlar.
Ha, gelseler ne satış yok işim.
Fiyatlar da pahalı. Tabii giderken haber versin.
Fiyatlar da öyle.
He. Var mı bir şey ya? Bayrak Medya. Pazar olsun. Abla maskeni tak. Tak abla. Para alırken çekim yapacağım. Yapayım seninle röportaj.
Rabbim tez zamanda hastalığı bitirsin.
Amin.
Başka bir şeyimiz yok. İnşallah.
Sağ ol.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor? İyi.
Evet, çok şükür.
Kalabalık değil ya öyle.
Evet, bugün sakin pazarımız var.
Millet diyor ki hemen diyor fiyatları katlamış. Halbuki katlamamış. Çorap 2 liraydı, yine 2 lira. Adam diyor ki geçen seneki malım diyor. Bir daha geldiğimde diyor 4 liradan satacağım mecburen.
Aynen, insanlar bunu söylemeye alışmış.
Evet.
Bu şekilde.
Bedava da versen diyecek 2 tane vermedi, pahalı geldi.
Evet.
Size kolay gelsin.
Teşekkürler size de.
Heh.